Mıhlama nasıl yapılır? İşte en lezzetli ve kolay kuymak, mıhlama, tarifi. Mıhlama tarifi Karadeniz mutfağının en önemli lezzetlerinden. Mısır unu, tereyağı, Trabzon veya çeçil peyniri ile hazırlanan mıhlama bazı bölgelerde kuymak olarak da biliniyor. Mıhlama için gerekli malzemeler: dört yemek kaşığı tereyağı, dört yemek kaşığı mısır unu, iki su bardağı su, üç yüz gram Trabzon peyniri ve çeçil peyniri. Mıhlama tarifinin püf noktaları. İnce çekilmiş ve taze mısır unu yanı sıra kazeini, süt köpüğü, alınmış sade yağ olarak da bilinen tereyağı kullanmanız muhlamanın tadını arttıracaktır. Mıhlama yaparken su yerine süt kullanmayı tercih edebilir. Trabzon peyniri yerine eriyebilen çeçil peyniri de kullanabilirsiniz. Mıhlama, kuymak, nasıl yapılır? Tereyağını sahana aktarın ve sık ateşte fokurdayana kadar eritin. Üzerine azar azar mısır unu ekleyip tahta bir kaşıkla mısır ununu kavurmaya başlayın.
Mısır unu renk aldığında suyu ilave edin.
Ve ardından kaynayan suda şişen mısır ununa tel tel ayırdığınız Trabzon peynirini ekleyip karıştırın. Mıhlamayı aralarda karıştırarak kısık ateşte pişirin. Tereyağı üzerine çıkıp renk aldığında ocaktan aldığınız mıhlamayı bekletmeden sıcak olarak ikram edin. Mıhlamayı sıcak ikram etmeniz tereyağın donmaması hususunda önemli bir nokta olacaktır.